Gözaltı ile ilgili sorunlar çok farklı şekilde tanı ve tedavi gerektirir. Birçok farklı e, gözaltı sorunuyla karşılaşmaktayız. Yani sadece renk problemleri değil, aynı zamanda mesela milya e, olsun, siringo olsun, ksentalezma olsun, farklı farklı bu problemler var, farklı farklı tedaviler var. Milya, bunda mesela keratin kistleri diyoruz. Bunlar da genelde lazer tedavileri uyguluyoruz. Siringo olabilir. Siringo genelde ter bezleriyle ilgilidir. Ter bezlerinin e, anormal şekillerde bozukluklarıdır. Bunlarda da yine lazerli tedavilerden faydalanılmakta. Ksantelezma var. Ksantelezma ise özellikle yağ problemlerinde, yani kolesterol problemi olan kişilerde görülen bir problem. E, kapakta ve yine göz altında çeşitli lezyonlarla karşımıza çıkmakta. Bunlarda da yine kişinin özellikle kolesterolünü bir kere ta, tabii takip edip kontrol ettirmesi gerekiyor ve takip altına alınması gerekiyor. Oluşmuş lezyonlar için ise yine lazer veya cerrahi yöntemler kullanılmakta. Yine gözaltı problemlerinden işte renk bozulmaları olabilir, boşluklar olabilir, gözaltı çökmeleri olabilir. Renk bozulmalarında daha ziyade yine polinükleotit dediğimiz mezoterapi yöntemleri, polinükleotit ve somon D N A içeren çeşitli mezoterapi yöntemlerinden faydalanılmakta ve güzel sonuçlar alınmakta. O morlukların azaldığını görmekteyiz. Ciddi böyle doku kayıplarında ise göz altına yine hyaluronik asit bazlı ışık dolgusu denilen veya işte dolgu uygulamaları yapılmakta. Fakat daha ziyade önceliğimiz bizim gözaltı mezoterapileriyle göz altındaki sorunları azaltmak.